Bugün sizle yepyeni bir video karşınızdayım. Bugün de Rise of Kingdoms bakalım başlıyoruz. Rise of Kingdoms gerçekten güzel bir oyun. Daha önce oynamışlığım var Osmanlı'yla tabii.
Welcome to Rise of Kingdoms. The journey of your civilization starts here.
Bu arada benim kendi hesabımda yani diğer telefon düştü.
You will
Diğer hesabı tam başlıyor.
Iam in manibus meis est Africa.
Osmanlı kılıcını kuşanan
Onurunu taşır. Şimdi biz de bir de Mısır'sı.
The God of knowledge treats equally.
Kesin. Çünkü bizim Mısır. Biz
Osmanlı kılıcını
bunu atla. Ben çünkü onu izlemiştim. İzleseydim video 20 dakikalık olurdu. Biz burada küçük bir şeyiz. Küçük bir medeniyetiz.
Welcome, Governor.
Hoş geldin vali. Evet. 2 saniyede vali oluyorsunuz arkadaşlar.
Knowing the needs of your people is the first step to our people can't survive without food. We need to build a farm first to ensure
Burada buraya tıkla diyor köy sanki. Tarla. Okeydi. Tarlayı ne ara yaptınız ya? Onun böyle çapalaması var filan.
is the guarantee
Arkadaşlar bu arada sesim gelmiyor bir videoda.
and the key to
İmdat lütfen bize yardım et. Barbarlar köyümüze saldırıyor. Buradan çok uzak değil diyor. Bir şey yapın.
Governor, let's go out of the city and take a look.
This village looks vulnerable.
Bu köy bilmem ne.
Let's take all the food.
Bizim arkadaşlar bu barbaroşları öldürmemiz lazım.
It's a shame
Ne yazık ki onlara yardım edemeyiz. Şu an yapabileceğimiz tek bir sığın barındırmak. Ha düşüneyim de hadi gidelim. Yakınlarda başka bir köy.
It's dangerous here. Let's return to the city. The barbarians may come back at any time.
Barbarlar her an Yine kendimizi bir üret.
Urgently need to train our own troops.
Kışkla eğit. Eğittik. Barbarları.
Well done. Next, we need to upgrade the wall to reinforce the city defenses.
Bravo şey. Sağlamlaştırmak için duvar. Neyiz? Arkadaşlar bu oyunu eskiden oynardım.
Now we have an army. A tavern will allow us to recruit talented people.
Yani çok büyümüştüm. Han.
Open this golden chest and see who we may meet.
Aç.
Tüm Avrupa önümde diz çökecek.
Dediği gibi arkadaşlar, tüm Avrupa bizim önümüzde çökecek. Duyduğumuza göre bazı barbarlar varmış. Benim ilk adımı atıp onlara gücümüzü göstermek. Ben senin
Tap here to search for barbarians. Punishment must be delivered.
Cezası verilmeli. Hem de acilen. Ha, barbarları öldürüyoruz. Ya barbarlar öldü.
We can't go back.
Geri dönmeliyiz oğlum.
We must fight to the death.
Nasıl? Bunlara yardım etmeliyiz.
Select the new target to assist our ally.
İntikal et. Şimdi arkadaşlar bunları öldürüyoruz. Onlar da bizden olacak. Canımız çok az bu arada. Haydi. Evet arkadaşlar, şu an yeniyoruz. Bir kaşığı bu seferlik şanslıyız. Çok yakın sefer karşılayacağız. Bu barbarlar sadece düşünseniz bir şey ve ilk darbede dağılıyorlar. Kitapları topla ve şehre dönelim.
I have to say that you were the bravest person I have ever seen.
Şunu söylemeliyim ki gördüğüm en cesur insansınız. Lütfen orduna katılmama ve yanında dövüşmeme izin verin.
Please allow me to join your army and fight alongside you. Hey there, wanna play a game?
Keskin nişancıymış.
Governor, you proved yourself to be a distinguished leader through that impressive performance.
Vali üstün bir lider olduğun bu etkileyici kanıtlandı ve sen halkın kahramanısın.
You are the people's hero. The barbarians have been temporarily.
Okuman niye bu kadar kötü lan?
Governor, please follow the quest to build your city.
Vali lütfen. Hayır, ben böyle valinin. Ben vali falan istemiyorum aga. Belediye binası mı olurmuş böyle? Bu nasıl belediye binası? Ben böyle belediye binasını...
It seems that our efforts have paid off.
Governor, we have profound knowledge of this.
Vali bu.
Build a scout camp to manage your scouts.
Bu kim lan? Anlayamadım. Keşif kampı. Evet, keşif kampı kurduk. Keşfet. Keşfet.
Please, send me to explore this mysterious land.
Gel.
Benim kıtadaki adamı saldırıyor.
The scout automatically explore this area.
Oyun kasıyor bu arada. Arkadaşlar.
Notified if he makes any discoveries. Now let's get back to the city and continue our work there.
Şunları alalım. Odunları falan. Şimdi arkadaşlar buradaki bu şeyi yapacağım. Bu okçuluk alanını da yapacağım. Bizim okçumuz var ya, o çalışıyor burada. Şurada şunları var. Şunu alalım. Bunu da aldık. Burada bir şey var. Ayarlar var. Genel. Ben bu genelde oynamıyorum. Siz oynayın, ben oynamayayım. Yani çok fazla. Hoş geldin. Al. Barış kalkanı. Ögeler.
These resource items are protected, even when your city is sacked.
Kullan, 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 kullan.
Use them wisely to boost development or recover from a war.
Kullan, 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 kullan. Kullan. Güçlendirme. Nasıl kullandırıyor? Şöyle barış kalkanımız olduğu için 8 saatlik yani bizi saldıramazlar. Saldıramazlar. 5 dakika boyunca şimdi bunun belediye binasının yükselmesini bekleyeceğiz.
The upgrade would normally take 5 minutes, but we can use items to speed up the building process.
Tabii ben bunu bekleyeyim. Beklemem. Hayır. Ya yanlışlıkla kullandığım. Ama yeni bir tane belediye var. Bu iyi. Han. 15 saniye. Kolay. Şimdi arkadaşlar bunu yaparken 15 saniye geçecek. Mesela 10 saniye kaldı. Saate de bakıyorum bir yandan. Biz niye bir anda böyle döndük ya? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi boş konuşuyorum. Şehrimiz büyüyor. Çok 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 fazla büyüyor. Büyüdükçe de büyüyor yani. Büyüdükçe bir ya komutan geldi.
Shoot arrow, hit arrow.
Bir tane de bu var. Alıyoruz bunları. Burada birazcık sövüşmeler oluyor. Oluyordur. Hayır da. Burada neyi alacağız aga? Ya birinci gün. Şeyleri alalım. Sefer maratonu. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bilmediğim şey. De ben dalmam direkt. Burada bir şeyler var. Buna da dalmayalım. Tamam. Buradan çıkalım.
Arkadaşlar, yapacak daha bir şey yok. Bir dahaki sefere görüşürüz.